Gaziantep Valisi Davut Gül, Ramazan Bayramı öncesinde ilde bulunan yetim ve öksüz çocuklara mektup yazarak gerçekleştirmesini istedikleri 3 hayalini yazmalarını istedi. 14 yaşındaki Ayşegül ise Vefa Sosyal Destek Grubu tarafından ulaştırılan mektuba en büyük hayalinin İHA ve SİHA'ları yakından görmek olduğunu yazdı. Vali Gül'ün ziyaretinden bir hafta sonra Ayşegül'e müjdeli haber verildi. Vefa Sosyal Destek Grubu tarafından evinden alınan Ayşegül, Gaziantep'te bulunan Jandarma İHA Taktik Komutanlığı'na götürüldü.
Sayın Pilot Hanım, şu an bulunmuş olduğunuz konsol bizim pilot konsolumuz. Birazdan açılacak. Annemizin bulunduğu koltukta bizim faydalı yük operatörlerimizin, yani biraz evvel sizlere arz etmiş olduğum kamera görüntülerinin geldiği ve bizim kontrol ettiğimiz, görüntünün analizini yaptığımız ekranımız.
Burada İHA SİHA'ları yakından görme fırsatı bulan Ayşegül, hayalini gerçekleştiren Vali Davut Gül başta olmak üzere Vefa Sosyal Destek gönüllülerine ve emeği geçen herkese teşekkür etti.
Sayın Valimize yazmış olduğu mektuplardan yola çıkarak böyle bir kampanya yürütülmekteydi. Bunlardan bir tanesi de Ayşegül Hanım. Kardeşimizin iki dileği vardı. Bunlardan bir tanesi Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşme dileğiydi. Bir diğeri de çok büyük bir teknoloji hamlesi olan ve ülkemizde de terörle mücadele konusunda bize ciddi atılımlar sağlayan ve terörün belini kırma pozisyonuna getiren ve bizim de gerçekten gururla kullandığımız Bayraktar TB2 hava aracını, insansız hava aracını görmek idi. Bununla ilgili misafir oldular bize.
Bana bir mektup göndermişti Vali Bey. Bir Dilek Bir Çocuk kampanyası kapsamında. Bu mektubu ilk aldığımda çok heyecanlanmıştım ve üç dileğimi sormuşlardı. Ben de üç dileğimden Cumhurbaşkanımızla görüşmek ve İHA'ları incelemeyi istemiştim. Bugün buradayım ve İHA'ları incelemeye geldim. Gerçekten benimle burada çok ilgilendiler ve çok mutluyum şu an. İlk defa yani hayalim olan İHA ve SİHA'ları görmeye geldim. Çok mutluyum.